Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile Livik oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bakalım bugün nasıl fightlar yaşayacağız, nasıl rush atacağız. Evet, bakalım. Sizler seviyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben de PUBG Mobile'i bırakmıyorum. Orada daha fazla PUBG Mobile videosu için arkadaşlar like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Bana destek olmak ve yeni içeriklerin bildirimini almak için de arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimlerini tümü yapmayı unutmayın. Gitmeyeceğim ya. Şöyle gideyim. Kim ne kadar gidebileceksek. Midstay'ini göstereyim hatta sizlere. Bakın bayağı atlayan oluyor çünkü biraz şöyle. O kadar yürek yemedim diye. Yemişim. Atlıyorum. Yemişim oyununu sizler için atlar ölürüm. Yeni maça girer bir daha videoya gireriz arkadaşlar. O sorun yok da. Şu evler yüklense hiç sorun yok da. Burada ejderha ne alaka? Yok. Şey yüklenmedi. Yoksa girecektim de niyeyse evler yüklenmedi burada. Neyse hızlıca şurayı ben lootlayayım geliyorum arkadaşlar. Bekleyin beni 2 dakika. Evet, şu anda lootumu tamamladım. Çatıya bir çıkalım. Bu arada yükseltilmiş AK buldum. Nedir bu yükseltilmiş AK diyeceksiniz. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu kullan diyorsunuz ve tepme mepme hepsini kaldırıyor. Ve şarjörü 35'e çıkarıyor yanlış hatırlamıyorsam. 33 müydü? 33'müş. Aslında <clears throat> son attığım videoda hatırlarsınız şeye ölmüştüm. Bu arada M4'ü buldum. UMP'ye ölmüştüm. Dedim ki UMP ile adam öldürelim bu sefer ama sonra baktım şey var. Ejderha tarafa gidelim madem buraya kadar gelmişken. Midi belki daha sonra yine gösteririm size. Zaten Livik maçları gelir. Siz PUBG Mobile istedikçe arkadaşlar. Tabi Erangel isterseniz Erangel atarım. İlla Livik istiyorum diye bir şey yok. Sizlerin isteğine göre tamamen oynayacağım. Biz böyle gidiyoruz. Adam çıksa ölüyoruz direkt. Şöyle. Ama 3 kask iyi oldu. Ona sevindim. Tamam, susturucu iyi oldu. 3 kask da sandıktan çıktı. Buradan canlanma kartı alabileceğiz. Geç şöyle. Ejderha çıkıyor. Dinozor. Arada kalacağım burada. Önce şöyle gideceğim. Bottur zaten bunlar muhtemelen. Beni görmeseler geçeceğim.
Geçtik. Da kontrolü ben el alayım. Az önce yaptığım şeyden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bir tık bota pusu kurmuş gibi oldum ama. Ya botçuk nereye gidiyorsun? Bu arada şu palayı geç alıyor öyle. Oho, 6x bulmuş botçuk. Her zaman derim botlar bizden daha iyi loot topluyor diye. Neyse, işimiz gücümüz var şimdi. Loot'la uğraşamam. Adam öldürmek gibi şeylerim var. Bu arada şurada şelalenin arkasında da loot oluyor arkadaşlar. Dinozor, ha şurada.
Marked a location.
Orada da loot bulabilirsiniz eğer böyle şu dinoya yakın olup nerede loot bulurum. Burada çünkü bazen kalabalık olabiliyor. Gerçi şu an <clears throat> oyunu bilmeyen yoktur zaten. Aşağı yukarı. Artık kötü diye bir şey yok. Herkes iyi oynuyor arkadaşlar. Dinozor çıktı bilene. Çıktı gidiyor. Gitti gidiyor gitti. Özür dilerim. Pardon arkadaşlar. Bu kötü espriden sonra gidebiliriz artık. Çünkü ejderha gittiğine göre her yeri temizledi. 6x'i M4'e taktım. Şurada da dino var. Adam bileş yaptık. Bileş nedir?
Marked a location.
Yuh. Neyse burada arkalanırız. Yavaş yavaş gidelim. Alan da geliyor. Son videolarda full alan dışı fight'a giriyorum, farkındayım ama o zaman da işte şey geliyor. Bol leş topluyoruz ama bugün bir garip oldu. Pek leş yapamadık. Mid de böyle bir yer arkadaşlar. Şu uzaktan göstereyim. İçine giremem. Alan. Adam var. Ha yok. Tamam. Mid de böyle. Eskiden olsa bayağı kalabalık olurdu ama şimdi dinozor şeyi falan geldi.
Yine atlayan olur tabi, eğer adam leştir bulmak isterseniz ve cihazınıza güveniyorsanız atlayabilirsiniz. Adam gözlüyor mu onu? Arada dur. İki araba var. Çok kötü pustum, farkındayım. O kadar iğrenç pusulmaz zaten. Şimdi maç yapmayalım da yeni bir mod buldum, onu deneyelim arkadaşlar. Bekleyin, geliyorum hemen. Evet, şu anda modumuza giriyoruz. Bu arada modun adı Toki KNT modu arkadaşlar. Şimdi tabi Toki. Heh, tamam, başlıyoruz şimdi. Tamam. Buradan gidip istediğiniz silahı alıyorsunuz. Tabii ki ben AVM alacağım. Ver AVM'yi dayım. Burada şöyle yapıp yapabiliyorsunuz ama önce dur. İneyim, öbür özelliği göstereyim. Bizim adam da tek tek ölüyor. Adam mı? Şunu göstereyim. Bu direkt sizi karşı takımla yerine gönderiyor. Şununla kanca atabiliyorsunuz ve neyse, biz kendi yuvamıza geri dönelim. Öldürdüm. Yani böyle bir mod ama ben bayağı beğendim burada. Yeni keşfettim. Dedim belki sizler de seversiniz. Sizlere de göstereyim dedim. Ne oluyor dayım? Bu arada asla oraya atmadım. Şu Toki'ye attım. Buraya atmıştım. Dürbün mürbün yok işte, sorun orada. Dayım çıkamadım be. Oy. Bizim adamı takip ediyorlar. Da ben bugün niye oynayamıyorum bu modu? Videodayım ya arkadaşlar. Şimdi sizlere şey yapmak istiyorum.
Gidiyorum. Tam dokunma gideyim. Şarjör. Beni mi takip ettin be dayım be? Ne şeymiştin be? Kendi yerine gitti. Tamam da dürbün falan alınıyordu sanki. Öyle olsa da. Neredesin dayım? Nereye geldin? Atla şuraya. Bu da bu işe yarıyor. Aynen. Onu bak şu an vurdum. Neyse bu mod böyle durma şeyi değil, o yüzden gidiyorum direkt. Ya dayım ne yapıyorsun? Çok zor bir şey bu ya. Beni bu arada bir kere böyle vurdular arkadaşlar. Yani yapılmayacak bir şey değil. Ama yapılması zor bir şey gerçekten. Çık dayım. Adam bizim oraya gitti. Yuh. Ya kilimi çalma be dayım be. Yapma. Geri. Yok. Yok ya, bu oyunda şans diye bir şey yok bende. Ben de hayatta da şansım yok. <laughs> Allah. Ben vurdum bu arada. Oradaki hakkımı yeme dayım. Dayım yüklen. Orada canım yenileniyor mu bilmiyorum.
Hak ettim bu arada. Çok kötü girdim. Neyse, videoyu çok uzatmayayım arkadaşlar. Bu bölümde böyle dediğim gibi ismi Toki'de KNT mod, Trambolin KNT mod. İsterseniz sizler de deneyebilirsiniz. Yani ama şans faktörü tabii ki bunda çok etkili. Evet, bugünlük burada bırakalım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kapatılışı kapattık. Şşt, görüşürüz.